Herkese merhabalar. Hasretin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli magnolia yapacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Malzemelerimi de hazırladım. Zaten çok malzeme de gerekmiyor. Şöyle isterseniz muzlu da yapabilirsiniz. Ben çilekli yap yapmayı tercih ettim. Şöyle yarım kilo çilek, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı nişasta. Nişasta buğday nişastası ya da mısır nişastası fark etmiyor. Ben mısır nişastası kullanacağım. iki yemek kaşığı un, bir yumurta sarısı, bir paket vanilin, bir su bardağı toz şeker, bir litre süt. Şöyle bir paket de eti burçak kullanacağım. Siz isterseniz petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Ben burçak kullanacağım. Evet, şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle sütü, tereyağı ve vanilin hariç diğer bütün malzemeleri tencereye koyup karıştıracağım. Sonra ocağa alacağım. Evet, nişastayı da ekledim. Yumurtasını da koyduktan sonra şöyle güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi muhal- muhallebiyi ocağa alacağım. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar ocakta bırakacağım. Şöyle ara ara karıştıracağım. Dibi tutmasın diye. Evet, dediğim gibi ara ara karıştırmayı unutmuyoruz. Koyulaşıp kıvamını alana kadar böyle ara ara karıştıracağız. Evet, muhallebim koyulaşmaya başladı. Şöyle beş dakika ocakta kaynasın. Sonra ocaktan alacağım muhallebiyi. Evet, muhallebim kaynadı. Şöyle koyu bir kıvam da aldı. beş dakikadır ocağın üstünde kaynıyor. Şimdi ocaktan alıyorum.
Ocaktan aldığım muhallebinin, muhallebiyi üzerine tereyağını ekleyeceğim. Şöyle bir paket vanilyayı da ekliyorum. Evet, şimdi bunu bir pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Böyle on on beş dakika. Tereyağı da içinde erisin. Eğer mikseriniz varsa siz mikserle yapabilirsiniz. Benimki olmadığı için şöyle çırpıcıyla yapıyorum. Evet, muhallebi on beş dakika karıştırdım. Şöyle pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi bunu ocağa alacağım. Şöyle daha önceden yıkadığım çileklerimi şimdi doğramaya başlayacağım. Süslemesi için. Bu arada eti burçağı da blenderdan çektireceğim. Böyle toz haline gelecek şekilde. Şimdi doğramaya başlayayım çilekleri. Evet, çilekleri doğradım. Şöyle bisküvileri de blenderdan çektim. Şimdi sunumuna başlayacağım. Evet, ben servis için sunumluk bardaklara koyacağım. Şöyle şimdi hazırlamasına geçelim. Öncelikle altına iki yemek kaşığı muhallebi koyuyorum. Şöyle. Şöyle yeterli olacaktır. Sonra çilekleri şöyle etrafına koyacağım. Tabii siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben böyle tercih ettim.
Daha sonra iki yemek kaşığı şöyle bisküvi koyuyorum. Tekrar muhallebi ekleyeceğim üzerine. Evet. Sonra tekrar bisküvi üzerine ekleyeceğim. Evet, bisküvileri üzerine serptikten sonra şöyle üzerine de bir tane çilek ekleyeceğim. Siz istediğiniz gibi çilek, muz ya da kivi kullanabilirsiniz. Ben çilek kullanmayı tercih ettim. Şimdi bir tane daha göstermek istiyorum sizlere. Evet, şimdi tekrar bisküvi ekleyeceğim. Şöyle muhallebiyi de üstüne ekliyorum. Şöyle tekrar bisküvi ekleyeceğim.
Evet, şöyle oldu arkadaşlar. Evet, magnolyalarım hazır. Şöyle dinlenmesi için iki saat buzdolabına koyacağım. Buzdolabında iki saat beklettikten sonra servise hazır olacaktır. Denemenizi tavsiye ederim. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.